Kripto paranın tarihçesine bakalım biraz. Dijital paranın temelleri bin dokuz yüz seksenler doksanlarda atılmıştır aslında. Herkes iki bin sekiz iki bin dokuz yılında Satoshi'nin B T C ile çıkardığını düşünür ama aslında öyle değildir. bin dokuz yüz seksen üç yılında David Chaum anonim dijital nakit işlemleri sağlayan e-cash konseptini geliştiriyor aslında seksen üç yılında. Daha sonra doksanlarda DigiCash veya CyberCash gibi dijital ödeme sistemleri tanıtılıyor. Ancak bu girişimler de merkezi bir yapıda olduğu için piyasa tarafından kabul görmüyor ve pek duyulmadığı için uzun ömürlü olmuyor. Daha sonra iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto isimli bir kişi veya grup ne olduğu bilinmiyor. Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System başlıklı bir makale yayımlıyor. Ve bu makalede Bitcoin'in temellerini ve blockchain teknolojisini nasıl çalıştığını açıklıyor. iki bin dokuz yılında da Bitcoin ağı başlatılıyor ve ilk Bitcoin, buna Genesis Block deniyor, bu üretiliyor. İlk işlem de Satoshi Nakamoto ile Hal Finney arasında gerçekleşiyor. İlk kullanım ve büyüme iki bin on ve iki bin on üç yılları olarak söyleyebiliriz. iki bin on yılında gerçek dünyadaki ilk Bitcoin işlemi gerçekleşiyor ve Laszlo Hanyecz isimli bir arkadaş kırk bir dolarlık iki tane pizza satın alıyor on bin Bitcoin karşılığında. iki bin on bir yılında Litecoin ve Namecoin gibi alternatif kripto paralar, işte altcoin'ler ortaya çıkmaya başlıyor. iki bin on üç yılında Bitcoin'in fiyatı ilk kez bin doları aşıyor. Bu da kripto para piyasasına olan ilgiyi o dönemde çok artırıyor. iki bin on dört on beş yıllarında Vitalik Buterin Ethereum platformunu duyuruyor. Ethereum, akıllı sözleşmeler ve merkezi olmayan uygulamalar geliştirmek için bir ekosistem sunuyor. Yani bu Ethereum sistemini kullanarak siz de bunun üzerinden kendi tokenlarınızı yaratabiliyorsunuz aslında. Ve iki bin on beş yılında Ethereum ağı resmen başlatılıyor. iki bin on altı ve iki bin on dokuz yıllarında hızlı bir büyüme ve düzenlemeler başlıyor. iki bin on yedi yılında kripto piyasası büyük bir yükseliş yaşıyor. İşte Bitcoin yirmi bin dolar seviyelerini falan aşıyor. İşte I C O'lar o dönemde çok popüler hale geliyor. Yani I C O şu demek, bir yeni bir token, coin veya uygulama veya bir hizmet çıktığı zaman oluşturmak için bunları para toplamak isteyen bir şirket başlattığı para toplama yöntemini çıkardığı tokenları satarak vesaire yapabiliyor. Bu I C O'lar çok popüler hale geliyor. Herkes kendi tokenını çıkarmak için para toplamaya falan başlıyor bu dönemde. Ve iki bin on sekiz yılında da piyasa sert bir düşüşe geçiyor ve bu geçiş de kripto kışı olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda pek çok ülke de kripto paralara yönelik düzenlemeler geliştirmeye başlıyor. İşte vergilendirmeler yapıyor, yeni kanunlar falan çıkarıyor. Bu dönemde düzenlemeleri çok görüyoruz. Ve buna daha çok iki bin yirmi pandemisiyle başlayan, günümüze kadar devam eden kurumsal ilgi ve popülerlik olarak adlandırabiliriz. Bu dönemde şöyle kısaca özetleyelim. iki bin yirmi yılında Covid on dokuz pandemisi sırasında dijital varlıklara olan ilgi her alandaki finansal piyasaya olduğu gibi burada da artıyor. Çünkü insanlar eve kapanmış durumda, gelirleri gidiyor ve bir şekilde gelir elde etmek adına forex, borsa ve kripto gibi finansal piyasalara yöneliyor. Bununla beraber işte kurumsal şirketler de aynı zamanda Tesla, MicroStrategy gibi Bitcoin yatırımlarına başlıyorlar. Bununla gelen bu dalga iki bin yirmi bir yılında Bitcoin'in fiyatını altmış dokuz bin dolarlık bir zirveye ulaştırıyor. N F T'ler ve merkezi olmayan finans, işte DeFi uygulamaları bu dönemde ortaya çıkıyor. iki bin yirmi iki yılında yeniden dalgalı bir sürece giriliyor. İşte bu Sam Bankman'ın F T X gibi borsaların çöküşü bu dönemde oluyor ve düzenleyici tartışmalar artıyor bu dönemde. Bu kişilerin, borsa sahiplerinin denetlenmesi, borsaların denetlenmesi, bu kadar güce sahip olup olmaması, işte bu gibi çok büyük tartışmalar yaşanıyor bu dönemde. iki bin yirmi üç ve sonrasında blockchain teknolojisi, merkeziyetsiz uygulamalar, işte Merkez Bankası dijital paraları gibi yeniliklerle daha çok yayılmaya başlıyor ve büyüyor aynı zamanda. Kısaca kripto paralar iki bin dokuzdan bu yana finansal sistemde çok büyük bir devrim yaratıyor. En büyük özelliği merkeziyetsiz olması, hızı ve belli bir arza sahip olması. Bu sistemle beraber ekonominin geleceğinde kesinlikle bir yer edindiği artık su geçirmez bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi blockchain teknolojisinin temellerine bakalım. Blockchain nedir ve nasıl çalışır? Bunu biraz konuşalım. Şimdi blockchain bilgilerin kaydedildiği ve değiştirilemediği bir tür dijital defter demişti. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Bir grup insan bir toplantıda alınan kararları herkesin görebileceği bir tahtaya yazıyor diyelim. Ama bu tahtaya bir şey yazıldıktan sonra kimse o yazıyı silemiyor ve değiştiremiyor. Herkes aynı tahtayı görebildiği için de kimse ben bu kararı değiştirdim diyerek yalan söyleyemiyor. Şimdi bu sistemde de bilgiler bloklar adı verilen bölümlere kaydediliyor ve her yeni bilgi geldiğinde yeni bir blok oluşuyor. Bu bloklar bir zincir gibi birbiriyle bağlantılı halde ve bu yüzden adına blockchain yani blok zinciri deniyor. Blockchain merkezi değil, yani bu dijital defteri bir banka veya şirket kontrol etmiyor. Bunun yerine dünyadaki birçok bilgisayar bu defterin bir kopyasını tutuyor. Yani herkes bu bilgiler üzerinde hemfikir oluyor. Bu yüzden güvenilir çünkü tek bir kişinin ya da kurumun sistemi manipüle etmesi çok zor. Şimdi şöyle düşünün. Siz bir bankayla çalışıyorsunuz.
Ve bankanızdan bir transfer yaptığınız zaman sizin elinizdeki tek geçerli belge o bankanın size sunduğu belge. O belge haricinde sizin yok ben şu kadar para gönderdim vesaire vesaire deme şansınız yok. Bankanın sisteminde bir hata olsa bankanın sistemi geçerli. Onun dedikleri geçerli. Ama burada birçok kişide bu bilgiler geçerli olduğu için hiç kimse farklı bir, bir durum yaratma şansına sahip değil. O yüzden çok güvenli bir sistem normal sistemlerden. Merkeziyetsiz defter kavramına bakalım. Çok fazla detaya girmeyeceğim burada. Merkeziyetsiz defter bir kayıt sistemi. Ancak bu sistemin kontrolü tek bir kişi, kurum veya da otoritenin elinde değil. Bu sistemde güven, şeffaflık ve güvenlik ön plana çıkıyor. İşte blockchain'de bu merkeziyetsiz defter fikriyle çalışıyor. Herkeste bu defter var olduğu için herkes tarafından doğrulanmak zorunda. Bu yüzden tek bir otoriteye ihtiyaç duyulmuyor. Kriptografi ve güvenlik. Şifreleme bilimi, yani kriptografi, kripto paraların ismi de zaten buradan geliyor demiştik. Bir bilgiyi yetkisiz kişilerin anlamayacağı bir hale getirmek için kullanılan yöntemlerin bütünü. Peki amaç ne? Verileri korumak ve sadece yetkili kişilerin bu bilgilere erişebilmesini sağlamak. Kripto para, kripto, şifreleme. Kriptografi nasıl çalışıyor? Bunların detaylarını okumak isteyen okuyabilir veya araştırabilir. İşte şifreleme, encryption diye geçiyor. Mesela bir merhaba kelimesini rakamlara ve sayılara, harflere dönüştürebiliyor. Bir dizin haline getiriyor. Anahtarlar var. Bunların içinde A E S gibi, işte public key vesaire, bunlar gibi e, şifrelerle korunuyor. Şifre çözme, decryption, yalnızca doğru anahtarı bilen kişiler ve şifrelenmiş veriyi çözebilir ve asıl bilgiyi görebiliyor. Bunlar da kriptografinin, yani şifrelemenin temelleri aslında. Bu kriptografide şunlara da örnek verebiliriz. Hani günlük hayatta WhatsApp, Signal gibi mesajlaşma uygulamaları da kriptografi kullanıyor. Mesajlar uçtan uca şifrelidir yazısını falan görürsünüz. Orada kullanılıyor. Online bankacılıkta işte H T T P S protokolü ile güvenli hale geliyor. İşte V P N ile internet trafiği şifrelenerek güvenli hale geliyor. E-devlet sistemleri gibi bu S M S doğrulama, üçüncü uygulamalarla sağlanan şifreler gibi dijital imzalar her gün aslında kullandığımız şifreleme yöntemleri. Şimdi işlem doğrulama sürecine bakalım. Bir işlem gönderimi. Şimdi blockchain teknolojisinin temellerini anlatıyoruz ya. İşlem doğrulama süreci de bu temellerin e, anlaşılması için vermemiz gereken örneklerden bir tanesi. Bu işlem doğrulama süreci şöyle işliyor. Bir kullanıcı bir blockchain ağına işlem gönderiyor. Örneğin birine kripto para transfer ediyor. Düğümlerin kontrolü sağlanıyor burada. Nasıl? Ağdaki bilgisayarlar, yani bu sisteme kayıtlı olan tüm bilgisayarlar bu işlemin geçerli olup olmadığını kontrol ediyor. İşte göndericinin yeterli bakiyesi var mı? İşlem kurallara uygun yapılmış mı? Bunu kontrol ediyor tüm bilgisayarlar. Herkesin kabulü sağlanmışsa doğrulanan işlem diğer düğümlerle paylaşılıyor. Eğer çoğunluk bu işlemi onaylıyorsa işlem geçerli kabul ediliyor. Gene blockchain teknolojisinin temellerini anlamak için madencilik sürecini de biraz konuşmamız gerekiyor. Yani proof of work denen bir madencilik süreci var. Tabii diğer kısımları da var. Madencilik blockchain ağına eklenen işlemleri doğrulamak ve bloklara kaydetmek için yapılan bir yarış gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte yeni blok oluşturma. Madenciler doğrulanan işlemleri bir blokta topluyor. Matematiksel problem çözme. Madenciler, Bitcoin madencileri, Ethereum madencileri bu blok için zor bir matematik problemlerini çözmeye çalışıyor aslında. Bu probleme hash bulma deniyor. Hash, bloğun kimliğini temsil eden özel bir sayı dizisi aslında. Daha sonra kazanan madenci, bu matematik problemini ilk çözen madenci bloğu zincire ekliyor ve ödül olarak yeni kripto parasını alıyor. Yani Bitcoin ya da Ethereum neyin madenciliğini yapıyorsa bu çözdüğü probleme karşı ödülünü o coin'le, token'la alıyor. Ee, blok zinciri güncelleniyor. Yeni blok oluştuğunda tüm ağdaki düğümlere yayılır ve herkesin defteri yani blockchain güncelleniyor. Ve madencilik bu şekilde işlenir. Yani özetle şöyle söyleyebiliriz. İşlem doğrulama, işlemin geçerli olduğunu kontrol etme sürecine diyoruz. Madencilik işte bu işlemleri bir araya getirip bloklara ekleyen ve ağın güvenliğini sağlayan bir süreç. Ve bu madenciliğe girmiş olan herkes hem kontrol aşamasında hem onaylama aşamasında hem de ödül alma aşamasında aktif rol oynuyorlar. Bu insanlar zaten o coin'in çıkmasını sağlıyorlar. Madencilik sadece işlemleri doğrulamakla kalmıyor. Aynı zamanda blockchain ağının güvenliğini ve merkeziyetsiz yapısını da koruyor. Ne kadar çok insanın bu işe girmesi o kadar e, güvenliği artırıyor.